O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Çok güzel bir haftanız olsun inşallah. Evet, haftanın ilk gününde Saplıada mevkiinden sizlere selamlarımızı ilettik. Burada arkadaşlar özel site içinde 4000 metrekare arsa içinde toplam 16 tane bitişik nizam villa, 2 tanesi bunların müstakil tanıtmaya geldik ve burada yan yana 3 tane villamız var arkadaşlar. Birisi hemen bulunduğum yer ve onun yanı, bir tanesi de hemen burada. İstersen Ender abi şöyle bir bahçe paylarımızı da göster. Herkese özel bir bahçe paylarımız var arkadaşlar. Üçünün fiyatı da aynı. 7 milyon 250 bin lira arkadaşlar. Evimizin fiyatları, az da olsa bir pazarlık payımız varmış arkadaşlar. Bakın pergülelerle böyle elektrikli pergüleyle kapatıp burayı da komple içeriye alıp odaya da çevirebiliyorsunuz. Yani salonu iki katına bir anda çıkartabiliyorsunuz ve çoğu kişi de bunu yaptı arkadaşlar. Size ait özel bahçeleriniz var. Buradan da göründüğü gibi bakın otlarımız biraz uzamış ama tabii ki evler artık sahiplerini bulunca daha da güzel bir hal alıyor. Sitede arkadaşlar aidatlar 1200 lira, havuz yok burada arkadaşlar. Havuzsuz bir site. Onun için aidatlarımız düşük. Muazzam deniz manzarası var. 3+1 emekli yatak odamız mevcut. İsterseniz buraya şöyle bir jacuzzi tarzında büyük ahşap hani böyle havuzlar var ya, onlardan koyabiliyorsunuz. Su tesisatı ve elektrik tesisatı altyapısı burada çekili arkadaşlar. Size kalmış bir şey. İsterseniz buraya bahçe musluğu koyun. Elektriği de pergole için buradan alabilirsiniz. Evet. Ender abi dikkat et aman. <laughs> Çukura girdin. Evet bakın böyle isterseniz iki kafadar arkadaş buraya da alabilirsiniz ya da 3 kişi çıkın gelin alın. Gerçekten fırsat yatırım. Güzel de bir fiyat arkadaşlar, 7 milyon 250 bin. Manzarayı zaten gördünüz. Bugün resmen deniz çarşaf gibi tam böyle müthiş bir balık havası var ama tabii biz artık ne denize girebildik bu sene. Vallahi Datça'da denize girdim düşünün. Burada giremedik. Tatile Datça'ya gidiyoruz Akbük'ten. <laughs> İlginç. Çok güzel böyle bir kamelya alanınız var. Bakın ıslak zemin 60'a 120 kaymaz fayanslardan yapılmış. Büyük tavana kadar böyle neredeyse yükseklikte sürgülü kapılarımız var. Açık mutfak, salon ama burayı muhakkak bence alın derim. Çünkü gördüm çok güzel. Komşuluk muazzam arkadaşlar burada. Gerçekten çok iyi bir dostluk, arkadaşlık böyle burada oluşmuş. Sattığımız insanlardan öğreniyoruz. Çok çok teşekkür ediyorlar. Çıkıyorlar, geziyorlar, birlikte eğlenceler vesaire. Yani Bizim komşuluğumuza kefil olabilirsin dediler buradaki arkadaşlarımız. O kadar söyleyeyim. Evet. Güzel geniş bir mutfak alanımız var burada arkadaşlar. Tezgahlarımız bayağı büyük. Proje aslında Ceylan Turkuaz'la aynı arkadaşlar. Ama bu evler onlardan bir hemen hemen bir 8-10 metrekare daha büyük. Daha kullanışlı diyebilirim. Evet, ama bunda elektrikli panjurlar yok. Orada vardı. Onun da altını çizelim. Evet. Açık mutfak salonumuz böyle. Gayet güzel aslında, mobilyalar çok çok rahat sığacak bir şekilde arkadaşlar. Bence ideal. Hemen hemen bir 25 metrekare sadece şu alanımız var. Evimizin de kullanım alanı 100 metrekare arkadaşlar. Aşağıda hemen bu tarafta emekli yatak odamız zemin katta. Gayet güzel, geniş, çift kişilik her türlü yataktı, gardıroptu vesaire hepsi çok çok rahat sığıyor arkadaşlar. Evet. Şuradan da istersen geldiğinde bak bahçe kapısını da göster abi istersen. Normalde böyle tel çit çekmişler. Etrafını artık çim çit yaparsınız. Onları da artık size kalmış. Yukarıdan kilitlemişler. Aşağıdan da kilitle, evet. Neyse. Aşağıda zeminde bir WC'miz var. Gömme rezervuarlı. Buraya termosifon ve çamaşır makineniz duvarın karşısına tam oraya arkadaşlar yerleştiriyorsunuz. Oradaki alanlar bunlar için yapılmış. Hemen yukarıya çıkalım. Gene merdivenler çok güzel, geniş, rahat merdivenler. Hemen yukarıda bir ufak balkonumuz var. Çamaşırlarınızı falan asabileceğiniz gayet ideal büyüklükte. Ve buradan da harika deniz manzarası var bakın. Evet, tam bu karşıdaki ev ve bulunduğum bu bloktaki iki villa arkadaşlar. Toplam 3 tane yetkili yerimiz var. Üçü de 7250. PVC'miz burada böyle güzel sürgülü. Camı açayım da sesim eko yapmasın çok. Aşağıdaki yatak odasıyla aynı arkadaşlar. 12'şer metrekare gayet güzel büyüklükte yatak odaları gerçekten. Tavanlarımız da bayağı bir yüksek. Hemen burada iyi bir antre bırakılmış ve güzel geniş büyük bir banyo var. Gömme spot ışıklar arkadaşlar. Tavanlarda klips çalışmaları yapılmış. Havalandırması orada. Yarım cam duşakabin, Hilton lavabo, gömme rezervuar gayet güzel. Evet, işte en güzel yatak odası da burası. Fransız balkonlu. Şöyle kocaman sürgülü kapıları var arkadaşlar. Ve efsane bir deniz manzarası var.
Yani güne böyle denize bakaraktan uyanacaksınız. Deniz manzarası önemli diyorsanız bence değerlendirin arkadaşlar. Fiyat çünkü çok iyi gerçekten. 7.250 artık piyasa şartlarına göre iyi diyoruz. Çünkü gerçekten bu rakamlara 3+1 artık dubleks daireler var. Daire fiyatına gerçekten bir villa sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Kapı çarpıyor. Evet. Bakın aşağısı hemen Yakamoz sitesi. Çok yakındayız. Yani tam tepelerde değiliz. Ceylan Turkuaz gibi ya da onun yukarısında yeni yapılan yerler gibi. Ortadayız. Yollarımızın sitemizin önü tamamen otopark alanlarına kadar kilit parke taşlarla hepsi yolları yapılmış arkadaşlar. Kat mülkiyetine geçilmiş, iskanları alınmış. Hemen taşınabileceğiniz harika bir ev. Yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleri sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.